Hepinize yeni bir pubg videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce şuradan şu arabayı bir alalım. Bu arada Toros'u aldım. Ufak bir tahmin et direkt şu an hangi renk sence? Direkt seri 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 seri. Mor aldım bu arada, evet. Baktım yorumlara, ben alırken yorumların %70'i falan mor diyordu. Sonra aldıktan sonra akşam bir baktım %70'i sarı demeye başlamış. Ama açıkçası moru aldığım için de pişman değilim. Sizlere bunu söyleyebilirim. Bence güzel tatlı bir renk oldu diye düşünüyorum. Elimde DP var. Şuradan bir kask bulabilir miyim acaba ya? Bir tane buldum valla. Güzel. Burada lazer var. Şunu şöyle yapalım bir. Bunu takacak bir şey yok zaten. 5.56'yı alacağım. DP reload atarsa. Okey. Şimdi o zaman ne yapalım? Yavaştan buradan kaçalım abi. Elime DP aldım. Direkt gidelim bir kartımızı alalım. Sizler de bu arada ben zombi adasına gitmeden önce şöyle aşağıdan videomuza bir like atarsanız çok tatlı olur. Bu aralar like desteklerinize çok çok ihtiyacım var. Şu an böyle bir YouTube'da bir bakarsanız kanallara bütün herkesin izlenmeleri direkt yarıya düşmüş. Mesela benim videolar 3000 izleniyordu. 1.5'a kadar düşmüş. Bir dakika. Bot gördüm hocam, bir saniye. As olmadığım için şu an koruma kartım var. O yüzden şu botu öldürüp öyle gideceğim. Aha da önümde birisi var. Ne yapıyorsun kanka? Nereye koşuyorsun? Ya bu kadar kolay bu drabayı da yemezsin bu arada. Bak ciddi söylüyorum, bunu da yemezsin. AK var diyor. Uzi yerine alayım ya AK'yi. Vallahi daha çok iş yapar. Şurada şöyle yapalım, okey hadi gidelim. Bot sesi vardı. Botu kaçırdık. Şimdi 78 kişi var. Hemen hızlı bir şekilde şu içeriden bir kart alacağım açıkçası. Kartı aldıktan sonra kafamız daha rahat olur ve daha rahat millete oynayabiliriz. Artık ben de böyle rank kasıyorum. Eskiden ne yapardık? Zombi adasına atlardık işte. Vurduğumuzu vurur sonra ölürdük. Giderdi ama bence böyle rank kasmak çok daha mantıklı. Orada biri geliyor. Ay gidiyor. Kanka seninle bir fightlaşır mıyız ya? Ne diyorsun? İşin var mı, acil bir işin? Acil işin yoksa gel. Bunun herhalde çok acil bir işi var, bu gidiyor. Bayağı acil bir işi var, baksana adamın gidişatı. Oho. Biz onu yakalayamayız hocam. Ben şu arabayı bırakacağım. Köprünün başında buggy vardı, onu alalım. Şimdi önce bir benzinlik tarafına gideceğim. Benzinlikten buradan yukarıdan aşağıya doğru bir kill çekebiliriz. Çünkü biliyorsunuz ki buranın açısı güzel. Önce şöyle bir deneyeceğim. Burada gene M16 falan vardı. Hocam M16 ne ya? Yeniyor mu? Yeniyor da şu an canım istemiyor. Bakıyorum şöyle. Biri şeye uçuyor gene. Şu balkabakları yeni mi gelmiş, var mıydı? Birini gördüm.
Abi siz bu DP'yi nasıl kullanıyorsunuz? Vallahi merak ettim. Ben kullanamıyorum. Ben gidiyorum abi. Şurada şu M16 var. Şunu alırım. Hatta M16'yı değil direkt bir tane M4 alırım. Bak şimdi spreyin tadına. DP ile cidden sprey atamıyorum. Victor'lar bir de yere yatıp sprey atıyor ya. Şimdi uçak böyle geçtiği için tahminimce öbür yer doludur. O tarafa doğru bir gideceğim. Dağından falan kill çekmeye çalışacağım. Sağlık eşyam birazcık az. Eğer şuradaki sandık varsa bir şuna bir çökmek istiyorum açıkçası ya. Var mı? Yok. Şansımı seveyim. Başka zaman olsa olur ha. Oyun sanki beni dinliyor. Ferdi'nin can basacak eşyası bir tane var. Hemen hop oraya koymayalım. O değil de vakit ne kadar çabuk geçiyor ya. Daha dün şurada bir tane kule vardı. Rank kasıyorduk içinde. Kimse kimseyi vuramıyordu. Şimdi bugün bakıyoruz o kule gitmiş. Farklı bir mod gelmiş. Ya sen ne yapıyorsun? Böyle bir sıkış tarzı mı var la?
Çok rahat. Çok profesyonel.
Bak bir şey diyeyim mi? Böyle daha güzel oynayan adamlarla fight yapayım. Daha zor ölüyorum. Böyle ortalıkta gezenlere daha kolay ölüyorum. Neden bilmiyorum. Bu senin de yaşadığın bir şey mi? Ölürsem de öleyim, gidip o gatkaya atlayacağım. Zaten biliyorsunuz ki As Ligi'ne çıktıktan sonra böyle değişik fanteziler yapamayacağım. Son kez yapalım. 4 tane falan da koruma kartım var. As Ligi'ne çıkınca onları kullanamayacağım. Ben zaten biliyorsunuz ki KD'yi umursayan birisi değilim. Bunu her videomda söylüyorum. Siz de umursamayın. KD'yi ne kadar çok umursarsanız daha çok ölürsünüz. Ben bu arkadaşa tilt olduğum için atlayacağım. Ki zaten 4 kart var dediğim gibi. Ölürsem de eksi yemeyeceğim. Aa, Gatko'ya bir de drop atıyor. Sen şimdi o drop'a gitsen, ben seni o drop'ta vursam çok tatlı şeyler olur değil mi? Elime Uzi vermedin değil mi ya? Silah göremiyorum. Bak. Gözükmüyor. Umarım UMP'dir. Aynen UMP. Tamam. Şimdi kardeş ben şu drop'u alayım. Sen nereye gittin? Sen direkt beni vurup terk ettin mi burayı cidden mi? İyi, beleş 3 set alırım. Aa, Groza. Ver ver ver. Keskin nişan susturucusu ne alaka bilmiyorum. Şu benim öldüğüm loot. Şu da o buggy, adam benim buggy'yi alıp gitmiş ya. Hayır, loot'a da yarın böyle dokunmuş gibi dokunmamış gibi. Neyse. Bomba attı içerideki. Orada biri var. Okay. Kankacım elimde Groza var. Gel seninle bir yakın fight girelim. Seversin belki tadına bakınca. Bilmiyorum, belki bir daha istersin. Ne desin? Ya cidden çatıya mı çıktın ya? Oho hocam. Aşağı atla. Atla atla, utanma. La atla la.
Tamam, güzel. Tertemiz iki kilimizi aldık abi. Şimdi çatıya çıkıp o loot'a çökebilirim de. Biraz sakat iş yapacağız. Hadi karakter çık. Adam hiç bakmıyor herhalde buraya. Baktı öldü ha, tamam. Bu kadar yani. Ben şu M4'ü bir alayım. 8 zaten kullanmıyoruz. 4x yok. Ha, o biraz olmadı bak. Onu demeyeydin iyiydi kral. Drop'u sanki birazcık sakat bir yere atmış gibi duruyor ama <laughs> dur bakalım. Biri var mı orada? Yok gibi duruyor. Yoksa var mı? Yok. Var ama yok, yok ama var. Drop cidden sakat yerde bu arada. En fazla ölürüz diyorum ve alıyorum. MG mi? Olur. Niye ölmesin? Bence mük. Şimdi abi alan bayağı büyük. Üçleşimiz var. Yani maç birazcık bot maçı. O yüzden ne yapacağımı sizlere şöyle söyleyeyim. Açıkçası gidip Pochinki'de şu evi alıp orada rahat rahat takılabilirim. 5.56'mız da bize yetecek kadarı var. Şu uzatılmış da M4'e takalım. Yani şu an lootum güzel abi. Daha fazla kendimizi fazla yormaya da gerek yok diye düşünüyorum. Rahat relax takılıp yine maç sonu güzel bir kille bu maçı bitirebileceğimizi ümit ediyorum. İnşallah da öyle olur. Bakalım başımıza neler gelecek. Şurayı aldım ben ya. O biri var. Merdivende duruyorsun değil mi? Tahmin etmiştim. Yani kanka bu kadar kolay beni vurabileceğini düşünmedin değil mi ya? Hani bandaj basıyordum böyle. Bak bir de birini burada vurmuş he. Bak DBS olsa beni vurabilirdi. Yalan yok. Böyle bir tane kordu. Lobiye giderdik. Siz sadece benim DBS'le ölüşümü izlerdiniz. O kadar olurdu ama. Güzel, 4 leşimiz oldu abi. Sende ne var ya? Şimdi baktım buradan ses seda yok. Bir tane şuraya drop attı ve alan geliyor. Ben de açıkçası alana doğru gideceğim. Normalde o drop'a gidip böyle bir AVM falan varsa almak vardı ama gerek yok ya. Şu anki lootumu seviyorum. Ya da bir dakika gerek var, bakacağım. Bakmayacaktım. AVM falan dedim, bakasım geldi. MG3. Var bende ya kral. Gerek yok valla. <laughs> Bende olmasa alırdım. Hayır, oyunda biliyor herhalde. Ya bu Ferdi'ye Groza verdik. MG3 verdik. Bu her drop'a gidiyor. Bir drop daha atalım, içine MG3 koyalım demiş herhalde. Şey diyeyim mi? Şu an cidden ne yapacağımı bilmiyorum. Harbi söylüyorum. Ne yapsak, ne etsek, ne olsak. Ortalıkta gezmek çok sakat iş. Teklide fazla gezince de güzel şeyler olmuyor. Biri buraya gelmiş. Tamam, o zaman bu arkadaştan başlayalım. Kardeş hala burada yaşıyor musun? Şimdi MG3 var, yaşıyorsan. Sanırım. Oo, yaşıyor.
Bir dakika, yer mi şunu? Yedi. Ya kanka bu kadar da kolay ölmeyin ya. Vallahi bak ayıp ediyorsunuz ha. İçinizden şey dediniz değil mi? O kadar da değil Ferdi. Sök gibi. Bence de o kadar da değil bu arada. Şu MG3'ün bir 15 mermisi için bir reload atacağım. Ya bakıyorum çantaya ne atabiliyorsun? 7.62 bence bir tık fazla. Ya o kadar gerek duyacağımızı sanmıyorum. Şu 5.56'ları azıcık çökeyim. Sprey atalım azıcık. Şimdi agalarım neredesiniz ya? Cici yılan, uslu yılan. Hanimiş tıs yapan. Bir gösterin bakayım kafaları. Bir sprey atayım azıcık. Bir bakıyorum. Bu tarafta pek yatan yok gibi. Dağda vardır. Dağdakileri de hiç sevmiyorum bu arada. Oo tank. Şey yaparım diye uğraştım da olmadı. AVM'si varmış. Şey yaparımdan kastım. Cama doğru sıktım ya, dedim kafayı gösterir, kafaya eğimi döndürürüm dedim, olmadı. Bu hikayede yanan yine biz olduk. Bu arada saat 3 gibi TikTok'ta yayında olacağım. Gelmek isterseniz beklerim. Şu an as olmamıza 30 puan kalmış. Bugün akşam çok rahat as ligine artık çıkarız diye düşünüyorum. O zaman ne diyoruz? Böyle bir maçın arkasına böyle bir Livik maçı yakışır diyorum ve hızlı bir şekilde Livik'te piyasa yapmak üzere Livik'e doğru atladım. Bana bir silah ver. Ferdi kaçar. Bana bir silah ver. Bana bir silah ver. Öpe olur. Biri var solumda. Ama sen ne yapıyorsun lan? Yeni arabayı almış. Seni gidi fındık kıran. Ferdi kaçıverir buradan. La dur la, kaçıyorum la. Ayıp değil mi? Ben o kadar kaçmaya uğraştım. Hocam ne oluyor hocam? Hayattayım ama hayatta değilim. Bir dakika. Bir can basabilir miyim ben ya? Ya bence ihtiyacım var şu anda. Tam seni aldım. Bir tane alt tarafımda adam var.
Buradan sıktığım mermi yarın gidiyor kanka oraya. Şu loot'u bir alsam kendime gelirim aslında. Tamam, güzel. 2x mi o ne, yeniyor mu? Bence yenen bir şey değil. Tadı da kötüdür. Şu şeyin üstüne çıksam mı? Hayır, yetişemedim. Ya kanka. Kaybettim, beni kaybettim. Tamam da var. Ben aldım. Şu tarafta birisi var. Ama ne tarafa geçti şu an bilmiyorum. Biraz sakat bir iş o ya. Ah canım benim. Bizim Nosugut burada ölmüş. Rahmetli iyi bilirdik. Nosugut'cum buradan sana selamlar eğer bu videoyu yayınlıyorsam. Yavaştan şöyle bir kaçayım buradan. Bu lan. Sen ölmedin mi? Ne veriyor bu? Hiçbir şey vermedi. Vay vay vay, burada da loot varmış. İnşallah. Benden iyi loot yapıyorlar ha. Halıya geçeyim mi? Geçtim. Ben seni daha yeni vurmadım mı? Şöyle yap. Dayı bir dur dayı. Tamam, sen dünyanın en iyi zombisin. Hadi ben gidiyorum. Orada bir şey diyeceğim. Şu taşın üstüne bir çıkacağım. Burada bir smoke açıldı.
İçeri girdi. Okey. Biri burada. Tamam. Biri şu tarafta. Okey, ben şu boost'u bir basayım abi. Taraflarda falan kill varsa çekeriz. Kaç dakika var kartın? 4 dakikası mı var? La sen burada mıydın la? Ne yapıyorsun? <laughs> Es saldım. Bir şey diyeyim mi? Şu önde gideni yalan yok başta o sandım ya. Sen yat karakter yat kalk. Harbi söylüyorum. Bak. Üstüme gelme git. Taşın orada ya. İsmi Ahmet. M249'da oradan buraya sprey atabilir mi? Öyle bir tipi var gibi. Şimdi diyeceğim Ferdi gideyim sol taraftan açılır vururuz falan da. Biraz sakat iş. Kanka bak la hadi ya. Sabahtan akşama kadar ben seni bekleyeceğim böyle. Bak arkanda adam geliyor. Çık oradan hadi. Hadi. Oho hocam biz seninle böyle 2 gün fightlaşırız herhalde. Bu arada ciddi söylüyorum. Ölürsem de öleyim üşenmeden bunu bekleyeceğim. Harbi. Kafana yedin ama sen bilirsin kanka. Kaskın birazcık delindi böyle. Ufak bir deliği ver. Bekleyeceğim seni. Beklemeye devam edeceğim. Bekliyorum seni prenses. Çık oradan dışarı. Hadi hadi utanma. Utanma canım. Ama bak dürbün bende basılı tuttu ya, parmağım ağrıdı artık, çık. Ha çıksana. Bir arabayla geziyor. Vallahi kanka sen çıkana kadar ben şunu vururum herhalde. Bu da çok şey gitti ya, açıyı sevmedim. Ya bu adam alanda mı? Bunun bu rahatlık seviyesi nereden geliyor? Sen oradan oraya ne zaman geçtin? Smoke atıyor Allah'ım. Aynen kanka. Aha. Tabi. O dediğinden. Şimdi bir şey diyeceğim. Ben alana nasıl gideceğim?
Şu ağacın üstünde dursam ne güzel olurdu. Şimdi şu evi aslında böyle çatısına çıkarsam çok tatlı kullanılır gibi duruyor da. Neyin süresi var. Dur bakayım. Pompalı elime alayım şimdi, içeride biri falan yatıyordur. Şşt. Cici yılan, uslu yılan, kimse var mı? <laughs> Ben de sizdenim. Yani korkmayın. Hani siz yokken ben verdim bak, dikkat edin ha. Ya evin çatıya çıkabilirim de Livik biraz sakat iş ya, bilmiyorum. Ya o kadar çık geri düş. La tamam la, canım yok la, tamam. En iyi oyuncu sensin. Gördüm seni. Kelleyi gördük kardeş. Şimdi alan kapandı ve nereye verdim? İsteğine verdi. O isteğin sakat iş abi. Valla. Oradaki ne yaptı, nereye gitti bilmiyorum. Aha gördüm. Şuradan kaçıyor aşağı. Aşağı doğru gidiyor. Görebileceğim bir açı verir mi bana? Pek vereceğini sanmıyorum. Bu tarafa bakayım. O gitmiştir büyük ihtimalle. Lan. Sen gitmedin. Bir dakika şu arkadaşı bir avlayalım o zaman. Hayır bir yandan da çok korkuyorum, yalan yok. Bizim Notsugut birilerini bombalıyor. Okey abicim. Benim mecbur alana girmem gerekiyor. Tamam seni aldım. Kalk lan kalk. Ben nasıl alana gireceğim? Girdiğime pişman olacağım. Ne diyelim yoksa. O var değil mi? Sağında da biri var. Lan bizim Notsugut'muş lan.
Bir dakika, bir tane içecek basacağım. Aga bombası varsa ben bittim. Tamam güzel, onu aldı. Bombası yok. Ben alandayım. 1v1 kaldık. Oho hocam, daha smoke var mıydı? Eline sağlık, güzel oynadın. Yapacak bir şey yok aga. Burada eline sağlık demek düşer yani bize. Artı 18'ler. Daha solmamıza da 12 puan kaldı. Evet, bu videoda benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.